Nereden geliyor? Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorsun. Sanıyorum bu
Hey. Günaydın. Şu anda Bodrum'dayım, Turgut Reis'teyim. Ve ilk defa tripodumu yanıma aldım. <laughs> Ve tripodumla konuşuyorum. So weird. Da bir vlog çekiyorum. Bodrum vlogu olarak. Ee, aslında buraya çok kısa geldim. Yaklaşık işte çarşamba günü dönüyorum. İşimiz var İzmir'de. Oraya uğrayıp geri döneceğiz. Ama hazır gelmişken abimin yanına atladım dedim. Hadi gidelim. Ee, çok keyifli yani. Böyle biraz insanlar azalmış bir tık. Ee, lokaller mutlu. <laughs> Yani annemler mutlu. Ondan sonracığım ama aşırı derecede keyifli böyle. Ve sabahları tabii yürümek ben çok seviyorum. Merhaba. Günaydın. Oy. Günaydın aşkım. Oy. Böyle bir çıktım. Yürüyeyim dedim yine. Saat sekiz falan oldu galiba birazcık. Dün e, kilo ile ilgili olan ilk video serimin ilkini koydum. Ve o kadar güzel yorumlar geldi ki. Yani ben ağlıyorum, siz ağlıyorsunuz, siz yorum yazıyorsunuz, ben yine ağlıyorum. <laughs> Böyle bir durum, böyle bir döngüye girdik ama e, yani çok iyi ki, iyi ki dediğim bir şey oluyor bu. O yüzden I'm so happy ve buna devam edeceğim. Çünkü bir kişi bile bir kişidir. Görmeniz, bir kere dinlemeniz, şöyle bir ilham almanız bile gerçekten birçok açıdan yeter. Ha, bu arada buraya geldiğimde fun fact about me. Böyle buraya geldiğimde değişik dedo- detokslar yapıyorum. Yani nasıl mesela? Geçen sefer kahve hiç içmemiştim. Daha böyle biraz tepki falan olmuştu. Niye içmiyorsun işte, diyetten mi vesaire falan diye. Yo, hiç bundan değil. yedi kapsül kahve içince günde dedim ki küçük bir ara vereyim. Hazır böyle rutinlerimden de burada uzaktayken dedim bunu burada yapayım yani. Ondan sonracığıma öyle olunca ben de şimdi buraya gelince makyaj yapmıyorum.
Değişik bir detoks oldu ama bakalım. Öyle gerçekten üç cumadan mı yok, cumartesinden beri yapmıyorum. Ve oldukça iyi yani. Ve biraz cildim falan böyle toparlanmış hissediyorum. Ki hani çok da böyle güzel cilt bakımı yapıyorum yani ona rağmen. Bunun da bu seferlik detoks anısı bu olsun. Öyle, görüşürüz. Merhaba. Pıt pıt. Günaydın. Günaydın. Bugün Türkiye'nin diğer, yürüdüğüm yerin diğer tarafına yürüyorum. Hiç keyfim yok. Canım hiç yataktan çıkmak istemedi. Ve kendi kendime saat altıda uyandım. Ve ben dedim ki bugün çıkmasam olur mu? <laughs> Kendimle iç savaşımı anlatıyorum size. Ama sonra dedim ki yani bu, yani şu güzelliği bir daha nasıl göreceksin? Hani belki gelirim, belki gelmem, bilmiyorum bir daha. Gerçi Eylül ayında gelirim ama dedim yani bir çıkayım. Bir de baktım hava dün çok sıcaktı. Yani dün gerçekten mahvoldum eve yürüyene kadar. Dolayısıyla dedim bugün yine ya çılgınlık yaparım. Ben yarın muhtemelen vaktim olmayacak. Yola çıkacağız çünkü. Ondan sonra yani diyeceğim o ki evet her gün yürüyorum ama her gün içimden, kalbimden gelerek, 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 gelerek yürümüyorum. Yani ama, e, günün ilk saatlerinde güneş ışığı falan görmek yani gerçekten insana çok iyi gelen bir şey. O yüzden, e, o iyilik için yatakta kalmayı reddettim bugün. Bakalım.
Dün e, Sal Bodrum diye bir yere gittik. Çok keyifli bir yerde. Bugün yine gideceğiz. <laughs> Çünkü çok keyifli bir yerde. Bir görüşmem var. Bir tane de toplantım var. Ondan sonra bakalım. Öyle. Bodrum Take Two böyle oldu bu yıl. Ama Eylül'de bence bir daha geliriz. Bakacağız. Arada şunu fark ettim. Ben kamerayı <laughs> sürekli kesiyorum. Tutamıyorum. Bu arada bugün makyaj yapmayışımın gün üç sanırım. Öyle bir İyi günler. Video çekiyorum.
Evet, doğru. Hoşça kalın.
Çok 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 ani.
Çok çok ani oldu.
Çok ani.
Çok ani oldu.
Bye bye. Bye bye Bodrum.